Nerede? Ona bir şey olmadı değil mi?
Biz size haber vermeye gelirken buraya polisler geldi, ambulans geldi, itfaiye geldi.
Arda nerede?
Ya bilmiyorum, bana sormayın.
Miray üzülme. Hastanededir, yaşıyordur. Hadi hadi hemen hastaneye gidelim. Durumu nasıl öğrenelim.
Boşuna hastaneye gitmeyin. Ben hastaneden geliyorum. Maalesef Arda abim artık yok.
Ne? Hüsamettin ne diyorsun sen? Hayır, Arda öldü mü?
Olamaz ya. Bu yarışa izin vermemeliydik. Hepsi bizim suçumuz.
Hüsamettin yalvarırım. Bir şeyler yap oğlum. Senin sihirli güçlerin var. Bu durumu düzelt yalvarırım.
Anneciğim maalesef. Sizin kadar ben de üzülüyorum ama elimde zaman taşı yok. Eğer ki zaman taşı olsaydı geçmişe ışınlanırdım. Kaza olmadan önceki zamana ışınlanıp bu durumu düzeltebilirdim. Ama zaman taşı yok. Kim bilir nerede?
Arda oğlum keşke bu arabayı aldırmasaydım sana. Keşke engel olsaydım. Bir çocukla yarış yapıyordu. Biz engel olmaya çalıştık. Ama kendisi yarışacağını söyledi. Durduramadık onu.
Arda abimin cansız bedeni şu anda hastanede, gördüm onu. Gidip alalım ve gömelim onu.
Buraya kadar mıymış? Canım oğlum Arda'm, seni çok özleyeceğim.
Hayır yalvarırım, gömmeyin onu, lütfen çıkartın babamı oradan.
Neden bizi bıraktın Arda?
Daha fazla kendimize de eziyet etmeyelim. Arda abim artık aramızda değil. Onu son yolculuğuna uğurluyoruz.
Oğlum, canım oğlum. Neden iz yapıyorsun oğlum? Neden? Sevdiklerinden bizden ayrıldın. Seni çok özleyeceğiz.
Anne lütfen bir şeyler yapalım. Babamı geri getirelim yalvarırım.
Gidelim artık, dayanamıyorum. Ayakta duracak halim kalmadı. Hadi arkadaşlar biz de gidelim. Onların yanında olalım.
İşte hepsi gitti. Canım dostum Arda, kaldık bir başımıza. Birlikte o kadar mutlu zamanlarımız oldu ki. Seni asla unutmayacağım. İleride çocuklarıma da anlatacağım. Seni çok seviyorum dostum. Elveda.
Evet, kahvaltımız hazır. Hadi çocuklar, Fakir, Arda. Hadi çocuklar. Arda oğlum uyanın. Miray, aşkım. Unuttun galiba. Arda'yı dün kaybettik. Ha? Aklımdan çıkmıştı. Üzülme aşkım, tabii ki aklından çıkar. Yıllardır beraberiz. Fakir, Arda'yı biz nasıl unutacağız? Unutmayacağız. Her zaman aklımızda kalacak tabii ki. Sadece onsuz yaşamaya alışmak zorundayız. Haklısın. Anne, baba, neyse biz artık okula gidelim.
Evet, her şeye rağmen hayat devam ediyor. Arda abim şu anda bizim burada böyle üzülmemizi istemez.
Evet, Hüsamettin doğru söylüyor. Evet, Arda bizim burada böyle üzülmemizi istemez. Ama ne yapabilirim? Hemen Arda'yı unutup yaşantımıza devam mı edelim yani? Miray dur aşkım. İştahım kalmadı fakir. Sana afiyet olsun. Hadi Hüsamettin, derse geç kalacağız.
Tamam Ayça, geliyorum.
Ha, işte arabayı da kaldırmışlar bile. Neyse. Abimin bakkalı da orada. Canım abim, seni çok özleyeceğiz. Şehirde her yerde abimden izler var. Biz abimi nasıl unutacağız Hüsamettin?
Unutamayacağız tabii ki. Haklısın Ayça. Neyse hadi okula geç kalmayalım.
İşte okula ilk başladığımızda Arda ile birlikte burada oturuyorduk. Arda'nın masasına kimse oturmasın. Burası her zaman boş kalacak. Şimdi ben işe gidiyorum. Eskiden hep Arda ile birlikte giderdik işe. Onun yokluğuna nasıl alışacağım hiç bilmiyorum. Neyse, hepinize iyi dersler.
Burada sadece çiçekler olacak. Rüzgar öyle istiyor.
Evet çocuklar, hadi geçin yerlerinize. Elimde eski okul defteri var ve yoklama alacağım çocuklar. Bebek asker.
Burada.
Ayça.
Burada.
Hüsamettin ve bebek işçi.
Burada.
Burada.
Öykü ve bebek polis.
Burada.
Arda.
Kalbimizde.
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 Tamam çocuklar, Arda'yı anmak için böyle bir şey yaptık. Bugün ders işlemiyoruz. Herkese iyi günler. Zaten hepimizin morali çok bozuk.